Evet, Türkiye'de bunaldım. Yeni bir hayat kurmak istiyorum yurt dışında. Yeniden bir sayfa açmak istiyorum. Ee, nereye gidebilirim? Bunun için yeni bir hayat kurmak için bence Brezilya en uygun bir yer. Vize yok, kıl yok, tüy yok. Uçak biletini alıyorsun gidiş dönüş. Cebine de koyuyorsun iki ay için. Ee, iki bin doları koy iki ay için. Çünkü daha sonra şey yapacaksın, orada mekan açacaksın, iş kuracaksın. iki bin dolarla krallar gibi gidersin, orada iki ay boyunca takılırsın. İki ay sonra nasıl mekan açalım, açarım, ne yaparım diye düşündüğün zaman şunu şöyle de yapalım, karşıyı da göstereyim ben. Ben Paris'teyim. Ee, Jardin Luxembourg'da, Paris'in meşhur bahçesi ve Lüksemburg bahçesindeyim. Neyse, mevzuya dönelim. İşte Türkiye'de bunaldım. Yeni bir ülkeye gidip yeniden bir hayat kurmak istiyorum. Yeni bir yaşam kurmak istiyorum. Güzel yaşamak istiyorum. Ortam güzel olsun, e, mekanım da olsun diyorsanız Brezilya bence ideal. Ben Brezilya'ya gittim. on senedir gidip geliyorum. on sene Brezilya'ya. E, otel açtım. E, bar açtım. Restoran açtım. Güzel de paralar kazandım. on senede gidip geldim, gidip geldim. Paris'te de bayağı bir orada Brezilya'dan kazandığım paralarla burada e, bazı yatırımlar yaptım. Şimdi e, ne diyorduk? Gittik ki hiçbir şey bilmiyorsan, e, hiç e, dilde bilmiyorum, bir şey de bilmiyorum. Uçak biletini aldım gidiş dönüş, e, atladım gittim Brezilya'ya. İlk etapta Ee, ilk etapta kaldığın turistik bir bölgeye git. Orada kaldığın hostelde bir ay kalacaksın. Fazla açılmıyorsun hostelden. Etrafında e, gözlemliyorsun e, esnafı falan öyle. O arada bir ay içerisinde e, Portekizce'yi ister istemez e, yarım yamalak da olsa öğreniyorsun. E, nasıl iş kurarım peki diyorsun. E, orada bir bence en uygun şu anda ilk gidenler için, yeni bir hayat kurmak için isteyenler için ilk etapta hostel, küçük bir hostel. Ee, şöyle deniz kenarında da olur. Ee, yani şöyle söyleyeyim sana, on, en fazla on oda, maksimum on oda. Ee, bunun için de size lazım olan para aşağı yukarı yedi bin ile on bin dolar. Şu anda o yani on bin dolardan zaten fazlasını risk etmeye gerek yok. Orada nasıl peki oturumum yok, nasıl iş kurarım? O da çok basit. Gidiyorsun mal sahibinden, zaten orada irili ufaklı kiralık oteller vardır. Bir yıllık kiralık vardır. Bir yıllık kira hazır hosteli alıyorsun. E, mal sahibine söylüyorsun, diyorsun ben bunu alırım, e, işletmesini ben alayım. O da tamam diyor. Veriyorsun artık yedi bin doların mı nedir artık, otelin kalitesine göre değişir. Yani E, oturum yok, turist vizesiyle gittim. Vize zaten yok da turist pasaport, Türk pasaportunu gidiyorsunuz orada mal sahibiyle e, notere gidiyorsunuz. Escritoria diyorlar. İkiniz de orada mal sahibi zaten yaz diyor ki bu, bu, bu süre zarfında diyelim bir sene boyunca benim e, hostelimi bu şahıs, işte adı geçen şahıs işletecektir. Odur e, malın sahibi bir sene boyunca. İkiniz de imza atıyorsunuz. Bir sayfa ona kalıyor e, mal sahibinde. Bir sayfa sizde kalıyor. Bu iş olmuş bitiyor. O, o aldığınız sayfa size bir nevi garanti oluyor. Ondan sonra kimse size karışamaz işte. Ha dersiniz ki ya ben üç aylığına gitmişim, nasıl orada kalacağım? üç ay sonra gidiyorsunuz polis federale, orada havaalanında vardır polis federal. Benim kaldığım yerde şeydi, Salvador de Bahia şehriydi. Orada mesela gidiyorsunuz polis federale, diyorsunuz ben üç aydır buradayım ama çok hoş, sevdim buraları, üç ay daha kalacağım. Tamam diyorlar, hiç sorgu sual yok. üç ay daha kalmak istiyorsun. Türk pasaportlarını üç ayda uzatma otomatik olarak veriyorlar. Aşağı yukarı bir kırk elli real falan verirsiniz. O da fazla bir şey değil yani. yüz lira iki yüz lira gibi bir şey o civarda. üç ay daha uzatırsınız. Ondan sonra zaten altı aydan sonra zaten orada iyice gözünüz açılır. Kabuğunuzdan iyice çıkarsınız. Zaten fazla da kalsanız orada bir sene, iki sene, üç sene polis bir şey demiyor. Sadece çıkışta e, pasaportunuza diyor ki ya siz e, burada bir sene veya iki sene kaldınız fazladan. Bunun işte ödemesi var. Ödemesinde de nedir? beş yüz ile yedi yüz real arası bir şey. Yani onun da zaten e, fındık fıstık parası bir şey değil yani orada iş kuracak insanlar için. O da parayı da zaten bir daha çıktıktan sonra bir daha girmek için. Yani çıkarken zaten ister isterseniz ödemeyebilirsiniz de. Bir daha girerken zaten belli oluyor diyor işte siz burada bu kadar fazladan kalmışsınız. Parasını ödeyecek misiniz? Öderseniz tekrardan girebilirsiniz. Yani o bir sorun değil yani. İki sene kaldım, üç sene kaldım fazladan, o hiç sıkıntı değil. Ben mesela orada bar işletiyordum. Hostelin altında bir olay falan olduğu zaman polis geliyordu. Diyordu kim buranın şeyi sahibi sorumlusu? Benim diyordum. Ha zaten diyordu vay sen, ben hiç yani çekinmiyordum işte burada bir üç sene beş sene falan fazladan kalsan da bir sıkıntı olmaz. Polis zaten orada kötü yani uyuşturucu uyuşturucu işi yapmadığın sürece e, polis sana karışmaz. Yani ne diyoruz özetle özetlersek e, gidiş dönüş biletini alıyorsun. İlk etapta iki aylık gidiş dönüş bileti alıyorsun. Cebine koyuyorsun. Şuradan bir karşıyı da cebine koyuyorsun. Şurası da Napolyon Bonaparte'ın sarayıydı eskiden, öyle büyük ihtimalle öyle hatırlıyorum. Ondan sonra işte cebine koyuyorsun iki bin doları. Orada İki ay, bir ay zaten orada o etrafı gözlemliyorsun. Portekizceyi ya yüzde yirmi beş otuz civarında öğreniyorsun. Ondan sonra ikinci ay zaten önemli. İkinci ayda zaten karar verme ayı. Ben burada kalacak mıyım? O e, mekan sahibi olacak mıyım? Artık e, karar veriyorsan zaten etrafında kiralık yerleri yavaş yavaş inceliyorsun. Ha dediğim gibi ilk etapta cebine iki bin dolar koy ki yani ne olur ne olmaz. Eğer kesin kar- karar verip de iş kurmak istiyorsan, yeri de aldın kiralamak istiyorsan e, Türkiye'deki işte bankandan havale edersin yedi bin doları civarında. İlk etapta o kadar para getirme. Nakit olarak cebine iki bin dolar olarak git. İki ay. Ha iki ay sonra dedin ha buralar bana göre değil. Ben ülkemi özlerim falan filan. O zaman en azından yer, yemiş, içmiş, e, takılmış, e, gezmiş, tozmuş olursun oraları. Bu şekilde ama Brezilya bence dediğim gibi yani Türkiye'de bunaldım, hep aynı olaylar, yeni bir hayat kurmak istiyorum, e, gezmek, tozmak istiyorum, mekanım olsun istiyorum diyenler için az bir parayla, az bir sermayeyle Brezilya'da çok iyi bir ortam kurabilirsiniz. E, mekan sahibi olabilirsiniz. Ben de zaten ilk gittiğim zamanlarda hostel kiraladım. Altı zaten bardı. E, ona aşağı yukarı beş bin euro, ben dolar desek beş bin, beş bin beş yüz dolar civarında para aldım. Onun en az beş on katı fazlasının fazlasıyla rahat rahat kazandım. Bir de orada krallar gibi yaşadığımı artı yanıma kar kaldı. Yani de, bu alternatif, Brezilya alternatifi düşünün diyorum size. Dediğim gibi vize yok, kıl yok, tüy yok. E, gidiş dönüş biletini alıyorsunuz. Cebinize iki aylık gidiş dönüş biletinle beraber cebinize iki bin dolar da koyuyorsunuz. Ha ben bu anlattıklarımı Türkiye orada Brezilya'da iş kurmak isteyenlere için anlatıyorum. Öyle tatile gitmek isteyenler onlar ayrıyetten zaten şey yaparım, konuşur söylerim size. Ha ben de zaten yakında gideceğim. Şu an Paris'teyim. Ee, burada kontratım bitecek. Bir kontratım var Renault fabrikasında. Renault araba fabrikasında. Kontratım bitince ben de atlayıp gideceğim yakında Brezilya. Orada daha sonra burada YouTube üzerinden beni takip edenler orada devamlı konuşuruz, bağlantı alırız. Yardımcı da olurum oraya ben ben daha önce gitmişsem. Bu şekilde. Yani dediğim gibi Brezilya güzel bir alternatif. Öyle vizesi yok, kılı yok, tüyü yok. Düşünebilirsiniz bu Brezilya'yı. Herkese hadi bakalım, herkese bol şans.